Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok sevinen Kinder Joy videosu açacağız. O zaman hadi açmaya geçelim. O zaman hadi açalım. Bunu bu arada arkadaşlar Türk marketinden aldım. Çok belli oluyor mu Türklerde? O zaman hadi açalım. Arkadaşlar çok ilginç. Normalde Kinder Joy böyle değildi. Look. <laughs> Kuzenim var. Bu da kuzenim. <laughs> Birazcık otistik. <laughs> Pardon guys. O zaman hadi oyuncak yerini açalım. Açıyoruz. <laughs> Arkadaşlar kuzenim bana dur dur diye yardım ettim. Ne çıkıyor bakıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Kağıt falan koyarım buraya. Böyle açılan kapalan yüzük. Çok beğendim bunu. Evet, şimdi her şeyi kenara koyup kuzenimle birlikte bunu yiyeceğiz. İki kaşık bitirdik. O zaman hadi bakalım. Yarım açtım. Çok güzel kokuyor. Böyle. Pardon arkadaşlar. O zaman önce kuzenime verelim. Şöyle görüntüsü kuzenime vereceğim. Yesin. Test ediyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar deniyor. <laughs> Good. O zaman beğenmiş. Şimdi kuzenimin erkek kardeşine vereceğim. O zaman o da bu. <laughs> O zaman geri kalanını da ben yiyeceğim. Tadını merak ettim. Onları da verdim çünkü ben göz hakkı birisi değilim. Yani herkese her şeyimi paylaşırım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ba Türkiye, ba Amerika'yı say bye. Okay.
Bye bye.
Şimdi bye. Come here. Say bye. Okay.
Bye bye.
Ah, wait. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bende kalın. Bye. Arkadaşlar kapatmadan bir şey göstereceğim. Kuzenim bana evlenme teklif ediyor. Oh yes, yes, thank you. Haberi yok benden, çokça yaş küçük. Terbiyesiz ama. Arkadaşlar video çok uzun. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bende kalın. Sizleri çok seviyorum. Bye.